Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında iddiaların ardı arkası kesilmiyor. 9'u tutuklu 41 sanığın yargılandığı davada 3 yeni tahliye kararı verildi. Antalya'da Manavgat Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve rüşvet soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara ile yardımcısı Mehmet Emin Tüter'in de aralarında bulunduğu 41 şüpheli gözaltına alınmıştı. Kara ve Tüter'le birlikte toplam 9'u tutuklu 41 sanığın yargılandığı ilk duruşma 4. günde tamamlandı. İfadeler alındı. İfadelerin tamamlanmasının ardından savcı tutuklu sanıklardan Niyazi Nefi Kara'nın özel kalem müdürü Buğlem Şahbaz ve Yapı Kontrol Müdürü Hüseyin Keçer'in tahliyesini, diğer sanıkların tutukluluk halinin devamını talep etti. Mahkeme heyeti tutuklu sanıklardan Buğlem Şahbaz, Hüseyin Keçer ve eski İmar Müdürü Zafer Keçer'in tahliyesine, Niyazi Nefi Kara ile diğer 5 sanığın tutukluluk halinin devamına karar verdi. Öte yandan dosyadaki eksikliklerin giderilmesi için duruşma 27 Ocak 2026 tarihine ertelendi.